Merhabalar, SMB Teknik eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere SMB sürücünün CN3 konnektörüne takılan 50 pinlik I/O soketinin Pulse&Direction bağlantı pinlerinden bahsedeceğiz. Görüldüğü üzere 50 pinlik soket sürücü üzerine takıldığında sol üst kısımdaki pinler 1, 3, 5, 7 şeklinde 25'e kadar, sol alt kısımdaki pinler 2, 4, 6, 8 şeklinde 24'e kadar, sağ üst kısımdaki pinler 27, 29, 31, 33 şeklinde 49'a kadar, sağ alt kısımdaki pinler ise 26, 28, 30, 32 şeklinde 50'ye kadar sıralanmaktadır. Burada Pulse&Direction pinlerimiz görüldüğü üzere 36, 38, 39 ve 41 nolu pinlerdir. Pulse&Direction kontrolü için bu pinlerin her birine kablo lehimlemeniz gerekmektedir. Daha sonra kabloları kontrolcünüze NPN ve PNP bağlantı şeklinize göre bağlamanız gerekmektedir. Bu videomuzda Pulse&Direction pinlerinin soket üzerinde hangileri olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda kontrolcü ile sürücü arasında Pulse&Direction bağlantısının nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.